Herkese selam. Minecraft Survival Hardcore 3. bölümdeyiz arkadaşlar. 1. ve 2. bölümü izlendi. Bugün ne yapacağız? Bugün biraz daha gelişmeye çalışacağız. Yani bir önceki bölümde demir bulmuştuk. Bu bölümde elmas bulup biraz daha materyale sahip olup şu karşıya yolu çekeceğiz ve köylüleri buraya getirmeye çalışacağız. Yani bugün aslında birazcık daha bize demir lazım. Ve elmas bulabildiğimiz kadar elmas lazım. Yanında redstone'dur, İşte diğer değerli taşlardır, onları da toplayacağız yine tekrardan. Ama öncelikle şuraya ne yapacağım? Buraya koyun ve inek yeri yaptım ya, şimdi şey de yapmam lazım. Tavuk için de yer yapmam lazım. Onun için şöyle yapalım. Birazcık daha şunlardan yapalım. Ondan sonra birazcık daha şunlardan yapalım. Evet. Bir tane de kapı yapmamız gerekiyor herhalde. Bir tane de kapı yaptığımız zaman bu iş tamamdır diye düşünüyorum. Öncelikle o işi halledelim arkadaşlar. Bir blok arayla bir blok burada şöyle olacak. Şimdi bir blok araysa 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, yani şurası. Şimdi 1, 2, burası da böyle olacak. Böyle yapmıştım galiba kafadan. Bir de arkadaşlar buraya meşe ağacı fidanı falan getirmem lazım. Sadece pembe ağaç olmuyor. Biliyorsunuz ki meşe ağacı da lazım arkadaşlar. Baltamız nerede? En azından şimdi bu bölümlerde ilerlemek için açlık ve materyal sorununu halletmemiz lazım. Çünkü hardcore bu, affetmez. Ve tabii ki de basamağımız yetmedi. Neden böyle bir şey oldu diye soracak olursanız eğer, yanlış hesaplamış olabilirim. Ben de insanım, ben de hata yapıyorum. Şimdi siz gelin abi, sen de buraya, buraya, buraya. Ölmezsek eğer ileride bunlara ahır yaparız diye düşünüyorum. Yani ahırsız çiftlik olmaz. Hayvan yeri olmaz. <laughs> Şimdi küreğimiz vardı bizim. Küreğimizi alalım şöyle. Sen gel baba. Burası aslında tavuklar için yeter de artar. Şok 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 gibi bir yer yani. İnşallah ses ayarlarını yaptım. İnşallah iyi geliyordur. Ya yeni bir mikrofon aldım da seste çok sorun yaşıyorum. Bir de o kadar çok para verdim. Seste gürültü çıkıyor, anlamadım. Bir türlü ayarını yapamadım yani. Bu terslikte bir iş var. Bakın klavye sesleri, mouse sesleri geliyor. Yani kullandığım dandik şeyde bile bu kadar ses gelmiyordu. Onu anlayamadım ben. İşte böyle şeylerle karşılaşacağız ilerleyene kadar. İleriki seviye bir YouTuber olana kadar. Tabii YouTuber olur muyuz? Orası muamma. Şimdi bifteğimizden yiyelim arkadaşlar. Acıkmayalım. 21 level olmuşuz bu arada. Tebrik ederim kendimi. Konuşmak için konuşuyorum ben de. Gel abi sen de. Gel abi sen de. Sen bize çok lazımsın. Şimdi bifteği yiyoruz ama domuz eti haram arkadaşlar, biliyorsunuz ki.
Oyunda olduğu için yiyoruz ama bunlar bittiği zaman domuzlarla işimiz yok. Domuz eti yemeyeceğiz, biftek yemeyeceğiz yani. Sadece köfteci Yusuf'tan köfte yeriz, o kadar. Biftek yeriz. Buradan yemesek daha iyi olur bizim için. Şurada da bir tavuk arkadaşımız vardı sanki ya. Onu da alalım. Onu da gönlü hatırı kalmasın. Çünkü ne kadar çok tavuk o kadar çok lavuk demişler. Ne alakaysa yine sallıyorum bir şeyler. Yine konuşmak için konuşuyorum. Şimdi akşam oluyor herhalde zannedersem. Şimdi cadı madı spam olmasın buraya. Pembe pembe ağaçlarımız. Aa, burada meşe ağacı varmış zaten. Çok iyi oldu bu. Ben nasıl görmedim onu? Şimdi Johnny sen ye, sen ye. Sen ye, sen de azıcık ye. Sen de git. Allah. Ben buradan çıkayım. Şimdi buğday. Bize aslında koyunlardan ziyade şey lazım. Siz söyleyin. İnek lazım. Çünkü yine burası çorba olmuş ya. Hemen iki tane bir şey yapalım. Bir tane yapalım. Buraya yiyecekleri koyalım. Yiyecek, içecek, carttır, curttur. Onlarla ilgili. Yeşillik de olur. Tamam. Siz gidin buraya. Şimdi buradan yiyecek, içecek, carttır, curttur bunlar mesela, sen mesela, sen, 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 sen mesela. Bu boş. Aa, bu da gelsin. Bu da gelsin. Bu da gelsin. Aa, bunu al. Şimdi bu sandığı büyüteceğiz tabii ki de. Gidin abi. Gidin, gidin, gidin. Bir tane daha galiba sandık yapacağız bunun yanına. Değerli taşları almasak mı acaba ya? Değerli taşlar bunlardan ayrı olsun. Siz ayrı olun, gidin buraya. Sonra sen de gel. Sen de gel Akto. Sen de gel. Bak burada yine bizim domuzlarımız varmış. Balkabağı tutlası sen de gel. Şimdi şuraya bir tane daha yapmamız lazım Johnny. Tabii ki de yapamıyoruz. Neden? O yüzden önce bir uyuyalım bakalım. Aa, hava aydınlıkmış. Şöyle yapalım. 4. ayın 18'i. Şu an kaçındayız biz? 29'dayız. Oha. 29'una gelmişiz. Yani 11 gün olmuş. Zaman ne çabuk geçiyor ya. Şu baltayı alalım acı. Tamam. Burası GG. Şu ağacı da kaldıralım şuradan. İnşallah gökyüzüne kadar tırmanmaz. Ve tırmandı. Şunu da kestik mi? Tamam. Siz buradan yallah baby olursunuz. Şimdi şu sandık işini bir halledelim aga. Ya ben çevirmişim zaten. Şimdi bunu tak buraya koyduk mu? Neden böyle oldu? Tak şöyle atalım. Çak şöyle. Sen git, sen git, sen git. Sen gel. Şu koyun etini pişirsek mi acaba? Çünkü çok acıkırız. Ondan sonra siz de gidin. Bakalım başka bir şey var mı? Yok galiba. Şu kesedekileri boşaltalım. Aslında şeker kamışı ekmemiz lazım. Önce bir uyuyabilirsek uyuyalım. Uyuyamıyoruz. Sınırsız suyumuzdan ondan sonra şey yapacağız. Şuraya Yapalım böyle birkaç tane geçici olarak şeker kamışı yeri yapalım. Çünkü kamışsız olmaz arkadaşlar. Hızlıca hemen bunları tak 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 diye yapmamız lazım. İnşallah dışarıdan gelen araba sesleri gelmiyordur ya. Vallahi. Ya ne mesaj geliyor ya. Bir de bunların sesi de geliyordur size şimdi. Tezgah lan bu. Tamam yeter bunlar acı. Başlangıç için gayet iyi. Şimdi bunlar büyüdü mü? Bunlar daha tam büyümemiş. Biz ne yapacağız? Şimdi demir set olduk. Eyvallah. Ama ne kadar demirimiz var? Ona bakmamız lazım. Demirimiz hiç yok. Şimdi demir set olduk ama elmas kazmamız var. Şu üstümüzü bir düzeltelim aga. Sen kal, sen git, sen kal, sen git, sen git. Çapa şimdi lazım değil. Şimdi 56 tane şeyimiz var zaten. Dur onu sonra yaparız. Biz inelim acı. Demir bulduğumuz yerde bir uyuyalım ama gündüz olsun. Bir gündüz yaşayalım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi madene ineceğiz ve bulabildiğimiz kadar elmas bulacağız. Madenden çıkacağız. Ha şu ağacı getirelim şuraya. Şu meşe ağaçlarını getirelim. Bu arılar burada vız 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 ne yapıyor ya? Yani önüme gelen koyunları, inekleri keseceğim bu arada. Bak mesela. Tek atar mıyım? Atarsın diyenler videoyu beğensin. 1, 2, 3. Vallahi tek attım. Buna tek atar mıyım? Bak buna arkaya çekeceğim. Oo. Ah lan atamadık. Şu ağacı keselim. Bakın <laughs> bu ağacın gelişimini daha yeni alıyorum. Şimdi bir tane fidan yeter bize. Fidan, bir tane fidan verebilirsin bize ya. Yapalım onun gelip gelmediğini anlamak için. Ha, geldi bir tane. Sen de gel. Peki neden meşe ağacı daha çok kullanılıyor da huş ağacı hiç kullanılmıyor? Ben huş ağacının pek kullanıldığını düşünmüyorum. Çünkü ben de kullanmıyorum. Tezgah olabilir mi bu? Tezgah diyenler bensin. İki tane mi çıktı lan gerçekten? Neyse. Yalnız pembe pembe de güzel gözüküyor ha. Şeyler iyi gözüküyormuş bu arada bunlar. <laughs> Yanlışlıkla dekorasyon yaptık. Hacı sizi şimdilik şuraya ekeceğiz. Karşıda da varmış zaten. Karşıya elimdeki bütün taşlardan sen gel şöyle, sen gel böyle. İki tane varmış zaten. Neyse bir şimdi diğer etleri de alalım, öyle inelim değil mi? Tezgaha düşmeyelim. Gel baba sen 21 level olduk. Şimdi biraz materyal toplamaya gideceğiz. Bundanımız var, bundanımız var zaten. Burayı düzeltiriz. Hızlıca inelim bakalım. Burayı bir tık daha mı kazsak ya? İnerken kazalım evet. Kazabildiğimiz kadar elmas kazmamız varken. Kazmak iyidir her zaman. Çünkü merdiven falan koyarız. Takır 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 ineriz. Taş da lazım bize. Merdiven koyduğumuz zaman kafamız çarpmaz diye düşünüyorum ama aması maması yok. İnşallah klavye sesleri gelmiyordur. Bunu bu arada bu mikrofonu yukarıdan aşağı sarkıtmam lazım. Ben öyle kullanmıyorum. Çünkü standım yok. Büyük ihtimalle bu yukarıda olduğu zaman ses çıkarmıyor diye düşünüyorum. Masaya yakın olduğu için sesleri oluyor. Muhtemelen ondan. Şu an mesela Trendyol bildirimi geldi. Duydunuz mu? Duyduysanız yorumlara yazın.
<laughs> Şimdi şunlara hızlıca inelim. Evet, eksi 54'e geldik. Burası eksi 54 olması lazım. Şimdi biz nereye kazmışız? Şöyle bir yere gitmişiz. Ha, burada şey varmış. Tezgah. Dur bakalım. Dur şimdi. Burası kalsın ya. Burası güzel bir şeye benziyor. Şimdi inelim. Şuradan buradan başlayalım. 2. Şimdi 1. 2 blok kalacak. 3 blok. 2 blok arayla kazdığınız zaman elmas bulmama şansınız yok arkadaşlar. Şuraları çizelim bir. Hızlıca. Aha bakın. Bu kadar şans olur yani. Var ya biz bu şeyde elmas sette olursak var ya çok iyi olur. Lan bir büyülü kazmamız olsaydı var ya, of. İyi, 4 tane çıktı. Yeter. Şimdi 1, 2, 3. Böyle gideceğiz. Arabada ne ses yaptı be. Şimdi olay bu arkadaşlar. Elmas bulmanın yöntemi budur. 1, 2, 3, 2, 3, yani 2 blok kalacak. 2 blok arasından kazmaya devam edeceksiniz. Buna şerit madenciliği deniliyor. Şerit. Tamam, dur şimdi. Biraz gidelim. Böylece gidelim. Evet, bu şeyin yerine geldik. Peki burada elmas çıkar mı acaba? Hiç bilmiyorum ha. Aa, bu mor şeyleri alsam var ya çok tatlı olur. Bu arada elmas kazma yapabilirim bir tane daha. Çünkü demir kazma çok yavaş kazıyor. Elmas kazma adamdır. Sevmeyen madamdır diyebiliriz. Amacımız ölmemek. Hardcore serisinde olduğunu unutmayalım. Ne kadar gelişebilirsek o kadar iyi bizim için. Şimdi birazcık daha kazalım. Birazcık daha gidelim. Bakalım. Yakın. Birazcık daha gidelim. Büyülü kazma olsaydı şimdi tak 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 tak. Bu arada Survival serisini izliyor musunuz? Normal. Abi izliyorum diyenler yorum atsın. İzlemiyorum diyenler yine yorum atsın. Kendi kendime ne çok konuştum be. İyice deli gibi oldum ha. Bu YouTuber'lık böyle bir şey demek ki. Ben 2018 yılında o zaman lise sondaydım. Böyle Minecraft videoları çekiyorum, tamam mı? Herkes benimle dalga geçiyor işte. Minecraft mı kaldı oğlum? O zamanlar Minecraft çok az oynanıyordu. Hani bitti denecek zamanıydı Minecraft'ın. O zamanlar yani. Ama bitmemiş işte. Ben de Minecraft'ı seviyorum o zamanlar. Oynuyorum. Daha diğer YouTuber'ları falan bilmiyorum. Nereden indirdiğimi de hakkında da bir <laughs> fikrim yok açıkçası. Ki buradan da kazalım. Ama oraya bir şey yapalım. Siz söyleyin. Kaybetmemek için şuraya şey yapalım. İşte Minecraft oynuyorum. Ben de dalga geçiyorlar işte, Minecraft mı kaldı oğlum? O zamanlar onlar şey oynuyor, LoL oynuyor. Ben de LoL oynuyorum deli gibi. Ama Minecraft bana böyle daha çok şey geliyor. Hani küfür eden yok, karışan yok. Ondan sonra rahat rahat oynuyorsun, istediğini yapabiliyorsun, özgürsün istediğini yapmakta.
Oo, demir. Dur şimdi. Şu demiri almam lazım. Gel baba sen. Lan millete demir damarı çıkıyor. Bize bir şey çıkmıyor. Neyse. Buraya sonra gireriz şimdi. Dur. Şuraya da gidelim. Redstone. Aslında redstone'ları alıp level yapıp 30 levelle büyülü bir kazma şey yapmam lazım. Bunlar ne varsa toplayacağım işte arkadaşlar gelişmek adına. İşte LoL, Minecraft oynuyorum. Lan dedim ki ben Minecraft videosu çekeyim ama hiç bilmiyorum o zamanlar. Sadece işte oynuyorum. Kafama gelen ilk gün evi, cart curt. O zamanlar hangi YouTuber'lar vardı? Luser yoktu galiba o zaman. Bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Kim vardı ya? Bu şey vardı. Atari Kafa mıydı? Atari Kafa diye bir adam vardı. Onu izliyordum galiba. Evet. Onun videolarını da çok izledim. Onu izliyordum. Adam çok güzel oynuyor. Yani istediğini yapıyor, anladın mı? Şey yok. Sınır yok. Redstone sistemi yok. Bir farm yok. Elinde ne varsa onunla istediğini yapıyor. Ben de dedim ben de böyle oynayacağım. Sonra işte bizim sınıfta böyle sosyal medyadan anlayan, YouTuber'lık, cart curt yapan tipler vardı. İşte benimle dalga geçmeye başladılar işte. O zaman da 1080p atıyorum he. Videoları görmeniz lazım. O zamanın kalitesine göre iyi. Eski evimdeki internetim iyiydi. Taşınmadan önce. Burada da internetim çok kötü işte şu an. Dükkandan video çekiyorum. Böyle bir şanssızlık. 1080p atıyorum. Hani izleniyor mu izlenmiyor muydu hatırlamıyorum da galiba 50 izlenme alıyordum. Keşke o zaman bırakmasaydım, şu an belki de çok farklı bir yerdeydim yani. Dalga geçtiler benimle. Ben de üzülmüştüm. Ulan dedim. Sonra işte 2021-2022 askere gittik geldik. Ben bu oyunu hala oynuyorum abi. Oynanıyor yani. 2, 3 ve filmi falan çıktı hatta. Filmine gittiniz mi? Neden oynanmasın? Dedim tekrardan videosunu çekeyim. Şu anda iyi bir izleniyoruz yani. Daha para kazanamadım ama inşallah öyle short videolar atmaya daha çok özen gösterdim. Bakarsanız sevinirim. İşte inşallah iyi yerlere geliriz. Amacımız para kazanmak, yalan değil. Kolay yol mu? Kolay yol diyemem. Çünkü kaç aydır uğraşıyorum. Daha para kazanamadım. Ama işte bakalım deneyeceğiz. Çalışa çalışa. Önemli olan şu izlenme saatini tamamlamak. 500 abone olduk. Devamı gelir inşallah. Abonelerim de artıyor her gün. Bakalım inşallah iyiye doğru gideceğiz. Şimdi ben birazcık susayım. Çok konuştum galiba. <laughs> Yer neredeydi?
Şurasıydı galiba, dur. Buradan gitmedik fazla. Aynen burasıymış. Tamam. Şimdi ben susayım ve maden kazmaya devam edeyim. Bu taraflardan çıkmadı. En az bir 10 tane falan yapsak elmas. Aslında bu bölümü elmas için değil de bu köprünün tamamlamak için. Çünkü ne kadar taş toplarsam o kadar iyi benim için. Ve demir de lazım. Aslında oraya girse miydik ya? Şuraları bir kazalım arkadaşlar. O boş maden vardı ya, oraya girmem lazım. Neyse, size iyi seyirler. Aa, vardım var, eyvah. Lan buraya gelmez değil mi bu? Gelmezsin değil mi buraya? Vardığın yeri geldi. Dur şöyle eğilerek kazalım. Bu yürüyünce mi duymuyordu bizi ya? Üstümüzde mi acaba ya? Lan tam susacağım dedim var ya. Burada spawn olmaz herhalde. Galiba üst tarafta. Buradaymış. Şunu kırmamız lazım. Yoksa spawn olacak. Aa, çıktı mı? Çıktı mı ki? Çıkıyor çıkıyor şurada. Gel lan buraya ipne. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya. Lan bize tek atar bu he. Demir setimiz de var. Şurada duralım. Eğilerek gidelim bir. Aa, bunun yuvasını mı bulduk biz? Çok iyi olur var ya ama %100 ölürüz yani. Ha burada. Tamam. Beni hissediyor. Ama şu kör olma şeyi gitse ya. Kör olma şeysi gitse. Dur o zaman şuradan şöyle kazalım. Şuradan kazalım. Git git, dokunmayacağım sana. Aha, altın. Şu altınları alayım. Ben o kadar güçlü değilim ya. Allah! Ne oldu lan? Ne oldu? Lan ne oldu? Eyvah. Öldük ya. Lan bir gelişecektik alt tarafı. Allah seni kahretsin Warden. Nasıl vurdu oradan bana ya? Of. Gerçekten var ya. Ya arkadaş bu kadar mı şanssız bahtsız olur birisi? Nasıl vurdun ya?
Of. Nasıl vurdu buradan ya? Tezgah mı varmış bunun burada? Ulti mi attı, ne yaptı bize? Arkadaşlar ya, of ya. Allah sizi kahretmesin. Warden gibi. Kim soktu bunu oyuna? Of of, gerçekten moralim bozuldu. Lan insanlar diyecek ki 3 bölümlük hardcore mu olur, gerizekalı diyecek. <laughs> Tam da var ya, diyordum ki işte şunu içimden. Bunları diyordum işte güzel dekorasyon yaparım <laughs> falan filan. Allah'ım ya, Warden bana ulti attı ya. Of. Neyse, bunu bu seriyi bir daha yapmam herhalde ya. Hardcore çok şey oldu. Siz söyleyin. Çok zor bir seri hardcore. Dikkatli olmamız lazım. Aa bak burada ne varmış lan? Zımbırtı şeyi. Bunun ismi neydi ya? Ve uzun, artık bunlar haritaya bulmadan çıkıyor mu? Yuh yani ya. Warden'a da bulaşmamıştım ha. Neyse. Arkadaşlar sakın bana kızmayın. Ben de insanım, ben de hata yapabiliyorum. Güzel dünyamız sona erdi. <laughs> Evimiz şuradaymış bizim. Lan çok da güzel bir yer şey yapmıştık ha. Çok da güzel bir yere sahip olmuştuk. Peki buna bir daha geri dönebiliyor muyuz? Ulan var ya. Hayvanlar nerede lan? Hayvanlarım nerede? Hayvanlar da çalmışlar. Bunu alabiliyoruz mu? Yok. Acıktım ben ya. Of. Neyse arkadaşlar. Gerçekten çok moralim bozuldu. 3 bölümlük final mi olur? <laughs> Erken final yaptık. Bir daha bu seriyi yapar mıyım bilmiyorum ya. Allah. Bütün ümitlerim, hayallerim söndü. Abone olmayı unutmayın. Minecraft Hardcore'da doğmalı olsaydı aslında iyi olurdu. İşte şu ev, son defa bakalım, hayvanlarımızı da çalmış vardın. Köpek vardı. Allah Allah. Şuraya bir köprü yapacaktım. Şimdi ukde kaldı ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın.